I think the little feeling sad today.
Selamlar. Bugün size benim oynadığım en iyi oyunlardan biri olan Dishonored'ın genel olarak içindeki bir bölümü üzerinden neden iyi bir oyun olduğunu göstereceğim. İlk olarak size daha önce duymamış olabileceğiniz bir terimi açıklamam lazım. Immersive Sim kategorisine giren oyunlar yönettiğimiz karaktere bulunduğu dünya ile etkileşimi konusunda gerçeğe en yakın deneyimi sunmak için ellerinden geleni yapar ve her zaman problemleri çözmek için bize farklı seçenekler sunarlar. Ve Dishonored bu kategorinin en önde gelen oyunlarındandır. Bilmeyenler için bu oyunda biz belli bir dava üzerinde belli amaçlar peşinde koşan ve <laughs> ışınlanmak gibi süper güçleri olan bir suikastçıyız. Ama nasıl bir suikastçıyız? Burada önümüze gelen korumaya karşı tutumumuz bu soruya olan sınırsız cevaplardan biri. İstersek bu korumaya hiç dokunmadan yolumuza devam edebiliriz. İstersek işleri garantiye almak için korumayı bayıltabiliriz veya öldürebiliriz. Fakat bu durumda önümüze bir sorun çıkıyor. Bu vücudu kimsenin göremeyeceği bir konuma nasıl getireceğiz? Eğer aranızda öldürmekle hiçbir sıkıntısı olmayanlar varsa bu koruma görevlisinden şu an bulunduğumuz konumda kurtulmanın en iyi yolu kendisini suya atmak olacaktır. Çünkü gördüğünüz gibi suya attığımızda kendisini yemek için bir pirana geldi. Bu, oyunun çevreyle etkileşim konusunda ne kadar iyi olduğunu gösteren örneklerden sadece bir tanesi. Aynı zamanda oyunun dünyasının bize veya kendisine tepkileri de etrafımızı şekillendirebiliyor. Bundan bir önceki bölümde yine bu sokaklardan geçmiştik ve burada gördüğünüz koruma kulesi yoktu. Belki de geçen bölüm burada bulunmamız ve görevimizi başarıyla tamamlamamız sonucu koruma düzeyini arttırmak istediler. Veya en başından beri amaçları vebalı kimsenin girmemesi için burayı kapatmaktı. Evet, yanlış duymadınız. Oyun, veba hastalığının yeniden boy gösterdiği, farklı teknolojilerin kullanıldığı alternatif bir tarihte geçiyor. Ve daha girdiğimiz ilk andan bile göreceğiniz üzere oyunun bizi içine aldığı atmosferi oluşturmak için geliştiriciler gerçekten uğraşmış, kafa patlatmış ve bir şekilde oynanışa entegre etmeyi başarmışlar.
Attention, dunwall citizens.
Bu bahsettiğimi videonun ileriki kısımlarında daha da iyi göreceksiniz. Şimdi görevimize bakalım. Şu anda objektifimize gitmemiz için iki farklı yolumuz var. Ön giriş ve yan sokaklar. Ve bu iki yoldan nasıl geçeceğimiz tamamen bize kalmış. İstersek buradaki merdivenden çıkıp Blink özelliğimizi kullanarak direkt bu çatıya ulaşabiliriz. Eğer güçlerimizi kullanmak istemiyorsak bu iki korumayı bayıltıp buradaki kutulara tırmanabiliriz. Veya gizlilik size göre değilse kılıcınızı çekip bir erkek gibi savaşabilirsiniz. Ve bu sayede Arkane Studios'un geliştirdiği bu dövüş sistemini de görmüş olursunuz. Burada size çevreyle etkileşimin neden iyi olduğunu biraz daha göstermek istiyorum.
Bu iki korumayı halletmek için gayet sıradan bir şekilde kılıç kılıca dövüşebiliriz. Fakat yapabileceğimiz çok fazla şey var. Bize ateş eden kuleye çıkıp kullandıkları güç kaynağı olan balina yağını fırlatarak öldürebiliriz. Etrafımızdan bir nesne alıp düşmanlarımızı stunlayabiliriz. Hatta oyun düşmanlardan birinin kafasını kesip öldürdüğümüz kişinin kafasını arkadaşına fırlatarak dikkatini dağıtmamıza bile izin veriyor. Kılıçla dövüş konusunda saldırılardan kaçmak için bile bir sürü yolumuz var. Zıplayabiliriz, geri koşabiliriz, <laughs> tam doğru zamanda eğilebiliriz. Maalesef o kadar yetenekli değilim. Demek istediğim şey, oyun içinde barındırdığı sistemlerin birbirleriyle aklınıza gelebilecek her türlü yönden etkileşime geçmesine olanak sağlıyor. Ve bu yüzden en önde gelen Immersive simlerden biri sayılıyor. Sizin de anlayacağınız gibi ne yaparsak yapalım her seferinde karşımıza farklı bir problem çıkacak. Ve bu problemleri de çözmek için farklı yollarımız olacak yine. Ve bu sebeple Dishonored'da yetenekle problem çözme becerisini birleştiren bir puzzle oyunu bile diyebiliriz. Ama ne yetenek? Oyun altı tane süper güç, dört tane beceri ve bunların her birinin ikinci seviyesini içeren bir yetenek ağacına sahip. Ve bu yetenekleri etraftan topladığımız rünler ile geliştiriyoruz. Dishonored'ın yetenek ağacının en güzel yanlarından biri buradan açacağınız neredeyse her özellik oyunu oynama şeklinizi tamamen değiştirme potansiyeline sahip ve her birini <laughs> kullanması gerçekten çok eğlenceli. Bazı özellikler gizlilikte, bazıları aksiyonda daha işe yarasalar da hepsini her türlü durum için kullanmanın yolları var. Örnek olarak yerden fare çıkarmamızı sağlayan bu özelliği savaş sırasında kullanarak kendimize kolaylık oluşturabiliriz, evet. Ama aynı zamanda gizli bir konumdayken bu fareleri çıkarıp düşmanların farklı bir yere odaklanmasını sağlayabilir ve bu dikkat dağınıklığını kullanarak gitmek istediğimiz yere ulaşabiliriz.
Attention, dunwall citizens. Anyone with information pertaining to the I O S report to the
Yüksek zıplama özelliğimizi normalde ulaşamadığımız yerlere ulaşmak için de kullanabiliriz.
Attention, Dun.
Veya savaş sırasında düşmanlarımızın üstüne zıplayarak onların dikkatini dağıtabilir veya direkt tek vuruşta öldürebiliriz. Zamanı durdurmamızı sağlayan bu özelliği düşmanların arasından koşarak gitmek için kullanabiliriz. Evet. Veya bunu yapmak için de. Yeteneklerle demek istediğim şey de yine oyunda var olan bütün mekaniklerin ve sistemlerin mutlaka birbirleriyle etkileşime geçerek birden fazla amaç için kullanılabilmesi. Ve küçük bir not olarak ayrıca oyun tasarımı tamamen değiştirecek özellikler dışında var olan yeteneklerimize pasif bir özellik daha ekleyerek oynamamızı daha rahat hale getiren Bone Charm diye toplanılabilir bir nesne daha içeriyor. Ki bunların bile bazıları oyuna yaklaşım biçimimizi değiştirebilecek seviyede.
Fallout ikinin ana tasarımcılarından biri olan Chris Avellone'un bir sözü vardır. Oyuncular kendi kaderlerini yaratma özgürlüğüne sahip olmalıdır. Bir geliştiricinin onlara vermesi gereken şey ise içinde istediklerini yapabilecekleri bir oyun alanı oluşturmak. Dishonored, Fallout gibi bir rol yapma oyunu olmasa da oyunun sistemlerinin sağladığı bu yüksek seviyedeki etkileşim oyunculara tam olarak istediklerini yapabilecekleri bir oyun alanı sağlıyor ve lineer sayılabilecek bir hikaye yapısında olmasına rağmen yaptıklarınızın küçük büyük sonuçları oluyor. Mesela burada gördüğünüz tüccar bundan bir önceki bölümde iki serseri tarafından saldırıya uğruyordu ve dışarı çıkamıyordu. Eğer kurtarırsanız kendisi size dükkanını açıyor, fakat kurtaramazsanız veya kurtarmazsanız burada da görebileceğiniz gibi bahsettiğim veba dolayısıyla enfekte olmuş bir zombiye dönüşüyor. Ve burada o serseriler yüzünden ilaçlarına ulaşamaması sonucu işlerin böyle sonuçlandığı yazan bir not bırakıyor. Oyun boyunca buna benzer etkileşimler çok görüyorsunuz ve hepsinin oynanışı etkileri oluyor. Bu konuda Arkane Studios'a oluşturdukları kaos sistemi için teşekkür etmek lazım. Kaos sistemi oyunda ne kadar çok kişiyi öldürdüğünüz veya ne kadar çok kişiyi bağışladığınızla alakalı bir sistem. Eğer önünüze çıkan her şeyi öldürerek ilerleyen soğukkanlı bir katilseniz, oyun ilerleyişinizi doğal olarak yüksek kaos diye ölçüyor. Veya kimseyi öldürmeden bir nevi Batman kafasında bir süper kahraman gibi takılırsanız da düşük kaos diye ölçüyor. Şimdi size kaos sisteminin bölüm tasarımına etkisi konusunda beni çok şaşırtan bir kısımla alakalı bir spoiler vereceğim. Görmek istemeyenler ekranda gözüken dakikaya atlayabilirler. üç, iki, bir... Spoiler başladı. Oyunun sonlarına doğru bir bölümde sivillerle dolu bir kanalizasyondan geçmemiz gerekiyor. Ben ilk oynayışımda yüksek kaos ilerliyordum ve bu kanalizasyonun içi zombi doluydu ve bu yüzden işimi bayağı zorlaştırıyordu. Fakat tekrardan oynadığım seferlerden birinde düşük kaos oynuyordum ve buradan geçerken yine zombi dolu sinir bozucu bir mekan beklerken baktım ki içerisi normal, hayatta kalmaya çalışan insanlarla dolu. Bu oyunun kaos sistemini en iyi özetleyen an olabilir. Spoiler bitti. Şimdi bütün bu sistemleri, o sistemlerin birbirleriyle iç içe geçmesini ve bunların oyunun tasarımına etkisini anlattıktan sonra Dishonored'ın her bölümündeki en önemli noktalarından birine geldik. Hedefimize veya bu göreve özel olarak hedeflerimize yaklaştık ve onları nasıl halledeceğiz? Videonun önceki kısımlarında problemlere farklı çözümler getirebildiğimizden bahsettim. Ama hedefler için bundan yine bahsetmek istedim. Çünkü bir hedeften kurtulmanın her zaman en az iki yolu oluyor. Ölümcül ve pasifist. Benim ilk defa oynayacaklara tavsiyem, oyunu nasıl bir tarzda oynuyorsanız oynayın, hedefleri kesinlikle pasifist halletmeye çalışın. Ve bunu derken amacım size oyunda iyi sonu aldırmaya çalışmak veya size ahlaki bir ders vermek kesinlikle değil. Amacım, kurtulmanız gereken hedeflerinizi pasifist yollarla halletmenin neredeyse her zaman ayrı bir yan görev barındırıyor olmasını ve bu yan görevler hem lore'u daha çok tanımanızı sağlayarak atmosfere girmenizi kolaylaştırmasını hem de basit bir şekilde kılıcınızı boğazına geçirmekten çok daha ilgi çekici bu objektifler yerine getirmenizi istemesini anlatmak istedim. Çünkü etrafı incelediğiniz zaman yeterince kafa yorarsanız neredeyse her şeyi her şekilde yapmanızı sağlayan bölüm tasarımını da görmüş olursunuz. Oyunun bölüm tasarımını tek bir cümleyle anlatmak gerekirse derim ki, oyunu hiçbir güç kullanmamanıza rağmen hiç görünmeden ve kimseyi öldürmeden bitirmeniz mümkün. Ki Steam'de buna dair bir başarım bile var. Şu anda bulunduğumuz görevde bizim üç hedefimiz var. Kızımız Emily'yi kurtarmak ve Pendleton denen soylu ikizleri etkisiz hale getirmek. Emily'yi kurtarmak çok düz bir şekilde ilerlese de ikizlerden kurtulmak için bir sürü farklı yolumuz var. Ve pasifist yolu size göstermek istiyorum. Ve bu sefer küçük bir yan görevi tamamen anlatmam gerekecek. Spoiler yemek istemiyorsanız ekrandaki dakikaya gidin. üç, iki, bir. Öncelikle haritaya ilk girdiğimiz noktadan bu mekana girip Slackjaw isimli yerel çete lideriyle konuşmalısınız. Ve kendisi sizden geri gelmemiş bir adamıyla alakalı bilgi bulmanızı isteyecek. Ve bilgiyi bulup getirdiğinizde ise bir sanat tüccarının hazinesi için gerekli şifreyi bulmanızı isteyecek. Ve eğer bunu yaparsanız ikizleri kendisi halledeceğinden bahsedecek. Ve bu kodu bulmak için de ikizlerin bulunduğu mekana gidip orada bu sanat tüccarını bulup kendisi size şifreyi verene kadar işkence etmeniz gerekecek. Ve bu şifreyi Slackjaw'a verirseniz ikizler artık sizin derdiniz olmaktan çıkacak. Bu yan görevin en güzel yanlarından biri, size öbür türlüsünü önersem de hiç umursamadan ikizleri direkt kılıcınızdan geçirebilirsiniz. Ki yan görevi yapsanız bile oyun yine de şifreyi verdikten sonra kendiniz kullanıp hazinedekileri çalarak Slackjaw'u kazıklamanıza izin veriyor. Veya yan görevi yapmış olsanız bile hedefleri yine de fikir değişikliğiyle öldürmenize de izin veriyor. Ve bu oyundaki bir sürü bu tarz yan objektiflerden sadece bir tanesi. Spoiler bitti. Bu yan objektiflerin başka bir güzel yanı da etrafı daha çok araştırmamızı ve oyunun atmosferine daha çok girmemizi sağlıyor. Ki oyunun atmosferi özellikle şu anda dünyaca bulunduğumuz duruma çok uygun. Yani bu oyunu oynamak için tam <laughs> zamanında diyebiliriz aslında. Oyunun grafikleri, hikayesi ve müziklerine kısaca değinmek gerekirse üçünün de kaliteli olduğunu söylemem gerek. Hikaye böyle bir oyunda yapması gereken her şeyi fazlasıyla yerine getiriyor. Oyuncuya bu hedeflerin peşinde koşması için motivasyon vermek ve atmosfere sokmak. Ayrıca oyunun hikayesi içinde bir sürü şaşırtıcı an, gaza getiren kısımlar ve gerçekten de motivasyonları ve hedefleri çok iyi yazılmış, aklınızda yer edecek karakterler barındırıyor. Grafikler ve sanat tasarımı ise bu oyunun en iyi başardığı şeylerden biri. Video boyunca atmosfer deyip deyip durdum ve şimdi bu atmosferi oluşturan şeyin ne olduğuna bakacağız. Oyun, Arkane Studios'un da dediği gibi hareket eden bir yağlı boya tablosu gibi tasarlanmış. Ve bu görsellik aynı zamanda fazla stilize karakter suratları ve animasyonları gibi bir sürü detayla desteklenmiş. Genel sanat tasarımının yanında etrafta gördüğünüz propaganda posterleri, polis duyuruları, ufak gazete küpürleri ve benzeri bir sürü detay oyunu size çekme konusunda gerçekten çok başarılı. Müziklerin ise kendileri yine atmosfere sokmak konusunda çok başarılılar. Oyunun steampunk İngiltere havasını gerçekten çok iyi yansıtıyorlar.
Ve kullanımları şaşırtıcı bir şekilde olabilecek en minimum seviyede tutulmuş. Bunun nedenini ilk başta çözememiş olsam da üzerine biraz düşündükten sonra anladım. Dishonored, video boyunca bahsettiğim gibi tamamen oynanışı, o oynanışın çeşitliliği ve içerdiği sistemlerin oynanışıyla olan etkileşimleriyle alakalı bir oyun. Böyle bir oyunda müziğin ön planda ve heyecanlı olması o tasarım felsefesiyle ve o açıkçası oyunun atmosferiyle çelişirdi. Çünkü bir sürü oyuncu oyunu aksiyon ile oynayacak olsa da aynı zamanda bir sürü oyuncu da aksiyona girse bile olabildiğince kaçınmaya çalışacak. Ve her aksiyona giriş çıkışta müziğin inanılmaz değişimleri ani olarak geçirmesi sinir bozucu olurdu. Arkane bu noktada belki de yapabileceği en iyi şeyi yapmış ve aksiyon dışı müziği olabildiğince sessiz ve atmosferi sokacak şekilde yapıp aksiyon müziğini de gergin ama yine de heyecan açısından belli bir sınırın altında tutmuş. Sonuç olarak Dishonored iki bin on ikide çıkmasına rağmen günümüzde bile gideri olan bir oyun. İçinde barındırdığı oynanış tasarımı, mekaniklerin entegre ediliş biçimi, sürekli iç içe geçen sistemleri sayesinde etkileşimi yüksek dünyası, oyuncunun oynanış şekline göre tepkisi, gerçekten tasarımı etkileyen güç kullanımı, her türlü oynanışı destekleyen ve yine de ilginç gözüken bölüm tasarımı gibi bir sürü faktörle zamansız bir başyapıt olduğunu söyleyebilirim.